Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yirminci hafta Spor Toto tahminleri için karşınızdayım. Bugün yine sizler için on beş maçı değerlendireceğim. Ee, birkaç haftada arkadaşlar biraz daha sürpriz denemeye başladım. Yani dokuz on tutmasındansa en azından sürprizleri bulmak, e, biraz daha iyi geliyor bence. Çünkü Toto'da yani on iki bilip yirmi iki T L verdi iki hafta önce. Bir şeye yaramadı yani. O yüzden dediğim gibi, e, Toto'da biraz sürpriz oynamak lazım. Her zamanki gibi otuz iki T L'lik bir kupon. Sizden ricam lütfen videoma bir beğeni, bir yorum atarsanız sevinirim. İlk maçımızla başlayalım. İlk maçımız Beşiktaş Göztepe. Beşiktaş çok formda. E, dün de Galatasaray'ı yendi. E, goller geç de gelse yetmiş dokuz doksanda. E, çok sert bir mücadele oldu. Beşiktaş yine evinde oynuyor. Yine, e, avantajı var. Ev sahibi avantajı. Göztepe son maçını kazandı. E, teknik direktör değişikliğinden sonra. Dediğim gibi, e, normalde favori Beşiktaş. Ama ben bu maçta sıfır deneyeceğim. Beraberlik benim tercihim. Bütçenize göre bir sıfır da oynayabilirsiniz. <clears throat> İkinci maçımız Fenerbahçe Kayseri. Fenerbahçe'nin bugün Ankaragücü'yle de maçı var. Ama ev sahibi avantajı, e, şampiyonluğun aday, en büyük adaylarından. Kayseri bu sene çok iyi gitmiyor. En azından, e, gol yönünden çok kötü. Kolay kolay gol yemiyor. Çok zor gol yiyor. Çok az gol yiyor ama atmada sıkıntı var. Ben Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ev sahibi bir. Üçüncü maçımız Malatya Galatasaray maçı. Galatasaray, e, puan kayıpları ya-, yaşamaya başladı. Konya deplasmanından dört üç ile döndü. Sonra An-, e, Gençler Birliği'ni yendi. Bu hafta da derbide Beşiktaş'a yenildi. Zor maçlar mıydı? Zor maçlardı ama, e, Galatasaray çok çok iyi futbol oynamıyor şu an. Transfer çok sürümcemede kaldı transferler. Ben, e, bu maçta temkinli davranmak istedim arkadaşlar. Malatya'da o kadar kötü değil çünkü. E, birkaç hafta po-, bocalasa da böyle puan kayıpları yaşasa da yani evinde Erzurum'a da yenildikten sonra biraz düşüş yaşandı Malatya'da ama, e, yine toparlamaya başladı. Bu ligin, e, iyi ekiplerinden. Özellikle evinde oynadığı zaman daha iyi. Ben bu maçta biraz temkinli davranıp sıfır ve iki seçeneğini değerlendirdim arkadaşlar.
Dördüncü maçımız Gençler Birliği Trabzon. Gençler Birliği son e, yedi sekiz haftaya bakarsak iyi durumda. O en altlardan Ankara Gücü'yle birlikte çıkmaya başladı. Güzel maçlar oynuyorlar. Güzel e, puanlar alıyorlar. Ev sahibi avantajıyla e, Trabzon'un da çok iyi futbolunu olmadığını düşünürsek Abdullah Avcı ile bir ivme yakaladılar. E, puan kaybı e, çok az Trabzon'da. Genelde kazanıyor veya beraberlik. Bir Galatasaray maçını kaybettiler Avcılar, Abdullah Avcı'dan sonra. Ama ben bu hafta takılacağını düşünüyorum. Beraberlik sıfır. Bu maç için benim tercihim arkadaşlar. Beşinci maçımız Başakşehir Çaykur Rizespor. Ee, Başakşehir son hafta evinde beraberlik aldı. Başakşehir'de de bir düşüş var. Bu transfer haberleri falan çok dönüyor Başakşehir'de. Ee, bunun etkilediğini düşünüyorum. Çaykur Rize e, çok çok iyi değil. Daha lige başladığı döneme göre en azından. Daha iyi başlamıştı, daha iyiydi. Bu aralar düşüş yaşıyor. Son dört beş haftada diyelim. Ben Başakşehir'in e, kazanacağını, hatta bilmiyorum e, böyle handikap bile yapacağını düşünüyorum. Artık yapması lazım. Çünkü çok aşağılarda kaldı. Yani benim bu ligdeki e, yükseliş beklediğim takımlar e, Başakşehir ve Sivas. Çünkü çok aşağılarda kaldılar. İkisi de e, iyi takımlar. Ben Başakşehir'in bu maçı kazanıp e, en azından birkaç basamak daha yukarıya doğru e, tırmanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Altıncı maçımız Konya Antalya. <clears throat> Konya Antalya maçı e, biraz riskli arkadaşlar. üç ihtimale de açık. Ama ben burada Antalya'nın yenilmeyeceğini düşünüyorum. Konya evinde son maçta Galatasaray'ı yenmişti. Ondan sonra puan kaybetti evinde. Antalya ise e, o da aynı Başakşehir ve Sivas gibi bana göre tabii, bu benim tercihim, benim fikrim. E, bulunduğu yeri hak etmeyen takımlardan bir tanesi. Onun da bu maçta yenilmeyeceğini düşünüyorum ben. sıfır ve iki diyorum arkadaşlar. Gelelim Denizli Karagümrük maçına. Ee, Denizli ligin diplerine demir attı. Oradan çıkması da zor gözüküyor. Ne yapacağı belli olmayan takımlardan bir tanesi. Ee, bir bakıyorsunuz evinde Alanya'yı yeniliyor, yeniyor. Daha sonra çok enteresan puan kayıpları yaşıyor içeride dışarıda. Karagümrük ise bu senenin Antep, Hatay, Karagümrük bu üçü bu senenin e, flash takımı konumunda şu an. Karagümrük'ün ev sahibi, yani iç saha performansı daha iyi ama ben Denizli'ye bu maçta da yenilmeyeceğini düşünüyorum. Bu maçta sıfır ve iki çifte seçeneğini değerlendirdim.
Gelelim Antep Hatay. Yine üç e, sonucun da şaşırtmayacağı bir mücadele. Antep bir tık daha favori gözüküyor E, Hatay'a göre ama bu maçta ben sıfır denemek istiyorum arkadaşlar. Hatay e, iyi bir takım. Deplasmanda da olsa puan alma şansı bence çok yüksek. O yüzden bu maça benim tercihim sıfır beraberlik. Bence gelme ihtimali yüksek olan bir maç arkadaşlar. Kasımpaşa Sivas. Kasımpaşa e, bir ara bayağı bir bocaladı. E, yine bir toparlanma süreci içinde ama ben Sivas'ın dediğim gibi e, daha üst sıraları hak ettiğini düşünüyorum futbol olarak da. E, Avrupa mücadelesinden sonra işte Başakşehir'le birlikte ikisi bir türlü yani ufak da olsa bir kıpırdanma oldu. Daha aşağılardaydı Başakşehir falan ilk dört beş haftada misal. Ama e, yine de yerlerini hak etmediğini düşünüyorum. Ben deplasmanda da olsa Sivas'ın Kasımpaşa'ya yenileceğini düşünmüyorum. Aslında bu maç için direkt iki seçeneğini bile değerlendirebilirdim ama dediğim gibi e, çiftimin bir tanesini de burada kullandım. sıfır ve iki. Alanya Ankaragücü maçına gelelim arkadaşlar. Alanya favori. Alanya yine bu maçta da favori arkadaşlar. Ankaragücü e, kötü değil. Son o da Gençler Birliği ile birlikte yedi sekiz haftadır güzel maçlar çıkartıyor. Ama bugün zorlu e, Fenerbahçe deplasmanına çıkacak bu akşam. İşi zor. Yine deplasman. E, Alanya'nın ben bu maçı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ev sahibi kazanır bir. Bu şekilde bizim ligimiz bitmiş oldu. Gelelim Avrupa'daki son beş maçımıza. Borussia Mönchengladbach e, Borussia Dortmund maçı. E, bu da her zaman söylediğim gibi üç sonuca da çok açık bir maç. Borussia Mönchengladbach bu sene e, her zamankinden, daha önceki senelerden daha daha iyi gidiyor. Dortmund ise e, kötü değil. Deplasmanda Leipzig'i yendi. Ondan sonra evinde Köln'le berabere kalması biraz şaşırttı. En azından evinde de o maçı alıp e, yani şampiyonluk yarışından kopmaz gibi bir beklenti vardı bende. Ama e, Reus'un penaltı kaçırmasıyla maç beraberlikle sonuçlandı. Yine zorlu bir mücadele. Borussia Mönchengladbach bu sene gerçekten Bayern Münih gibi bir takıma karşı iki sıfırdan e, maçı çevirip üç iki maçı aldı. Avrupa'da da yoluna devam ediyor.
Yani iyi bir takım. Almanya futbolu e, yani bol gollü geçiyor. Ben burada Dortmund'un yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. sıfır ve iki. En azından kazanamasa da yenilmeyeceğini düşünüyorum ben. Çünkü Bayern Münih'ten sonra Mönchengladbach bu maçta bir oynayacak çok kişi vardı diye düşünüyorum ben. Ama Dortmund'un en azından yeni teknik direktörüyle puan kayıpları yaşasa da daha zor yenilen bir takım olacak bence. Gelelim diğer maçımıza. Elche, Barcelona. Biraz e, riskli bir maç aslında ama ben Barcelona'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Bu maça da iki seçeneğini sundum sizler için. Ama dediğim gibi gerçekten riskli bir maç. Barcelona e, birkaç maçta toparladı, iyi gidiyor. E, deplasman olunca bu sene Barcelona beni korkutuyor. Yani eski Barcelona yani dakika otuzda otuz beşte üç sıfır dört sıfırları alırdı. Yavaş yavaş bu düşüş başladı. E, bu sene bayağı bir hızlandı diyelim hatta. E, benim tercihim Barcelona kazanır iki. E, bir diğer İspanya maçımız Atletico Madrid Valencia. E, Valencia tehlikeli bir takım. Atletico Madrid de bu sene çok iyi gidiyor. Puan farkını e, eksik maçlarından dolayı altı puan, yedi puan diyebiliriz. Ama e, dediğim gibi bu eksik maçlar ileride Atletico Madrid'e handikap bile olacak. Şubat'ta Avrupa maçlarının başlamasıyla e, Atletico Madrid'in eksik maçları derken e, boş vakti kalmayacak. Neredeyse üç güne bir maç oynayacak. O zamana gelecek. Biliyorsunuz Avrupa'da e, eskisi gibi iki haftada bir değil, haftada bir oynanıyor. E, Atletico Madrid'e e, kötü yansıyacaktır bu ilerleyen zamanlarda. Yine e, favorimiz Atletico Madrid. Tehlikeli maç ama Atletico Madrid kazanır dememiz lazım. Çünkü otuz iki T L'lik bir bütçe. Ben Atletico Madrid'in kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. bir sıfıra çok yatıyor. Golü bulursa e, Valencia'da genelde iki sıfır geriye düşüp iki iki yapıyor. Sonradan beraberliği sağlıyor ama bu Atletico Madrid'e karşı kolay olmaz. Atletico zaten ikiyi bulduğu takdirde kolay kolay maçı vermez. Atletico Madrid kazanır diyorum arkadaşlar bu maç içinde. on dördüncü maçımız Milan Atalanta. Yine çok zorlu bir mücadele. üç sonuca açık. Yani Atalanta da kazansa, Milan da kazansa, beraberlik de olsa yani hiçbir şeyin değişmeyeceği, şaşırmayacağımız bir şey, bir maç. Ben burada Atalanta son maçlarda çok gol atıyor. Atmaya başladı.
Ee, Milan evinde Juventus'a yenildi. Ama bu defa ben yenilmeyeceğini düşünüyorum. Milan'ın e, kaybetmeyeceğini bir ve sıfır çifte seçeneği sunuyorum arkadaşlar sizlere. En azından yenilmez diyorum. Çünkü e, gerçekten Atalanta e, güçlü, tehlikeli bir takım. on beşinci maçımız Juventus Bologna. Bologna son maçını kazandı. İlk yarıda gol atıp e, o şekilde bitti. Yanılmıyorsam dakika on sekiz gibi bir şeydi. Juventus da dün Inter'e deplasmanda iki sıfır yenildi. Goller çok erken gelmesine rağmen dakika on üç on dört gibi attı ev sahibi. Sonra elli ikide attı. Ama e, geriye düşmesine rağmen en azından bir gol, e, beraberlik bekleniyordu Juventus'tan ama bir varlık gösteremedi. Ben Juventus'un bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bu maçta da puan kaybı yaşarsa e, zorlu rakipler, e, zorlu maçlar var. Milan, Atalanta gibi onlar da puan kaybı yaşayabilir ama Juventus'un bence bu maçı mutlak kazanması lazım. Çünkü şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi. Belki de en büyük adayı. Puan farkının açılmasına daha fazla izin vereceğini zannetmiyorum ben. O yüzden Bologna maçında Juventus kazanır diyorum arkadaşlar. Bir diyorum bu maça da. Şöyle gördüğümüz gibi şunu değiştirmeyi e, unutmuşum. Bu şekilde arkadaşlar on beş maçımız. Sizlerden ricam lütfen videoma bir beğeni bir yorum atarsanız sevinirim. Her zaman kazanmanız dileğiyle. Bol şanslar. Tekrar görüşmek üzere.